Herkese selamlar. Bu videoyu iPhone on dört Pro ile çekeceğim. Tüm görüntüler iPhone on dört Pro'dan olacak. Eğer siz de görüntü kalitesini merak ediyorsanız ve bu videodan teyit etmek isterseniz görüntü kalitelerini karşılaştırabilirsiniz. Şimdi bence beklemeden hemen videomuza geçelim. Bugünkü projemizde simülatör severlerini ilgilendiren bir proje yapacağız. Bu projeyi uzun süredir yapmak istiyordum. Hem de sizin merak ettiğinize de eminim. Satın aldığım bu araba kadranını, bu bir R P M göstergesi, yani motorun devrini gösteren bir gösterge. Bunu simülatör sistemimize bağlayacağız. Ve gerçekten araba sürüyormuş gibi bizim oyundaki devrimiz arttığında ve o devrin değeri neyse devir saatimizde de aynı değeri gösterecek. Daha önceden böyle bir proje yapmadım. O yüzden devir saatinin içerisindeki pinlere bir bakmamız gerekiyor. Hangisi nereye gidiyor diye. Buna zaten birlikte bakacağız, birlikte çözeceğiz. Gerekirse içerisini açıp müdahale edebiliriz. Ama gerek olacağını düşünmüyorum. Bildiğiniz gibi devir saatlerinin içerisinde aslında bir tane bobinli mekanizma var ve bu bobinli mekanizma ne kadar fazla voltaj gelirse o kadar fazla devir gösteriyor veya işte farklı bir değer gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Yani sonuçta voltajla kontrol ediliyor. O yüzden biz de Arduino ve farklı şeylere hakim olduğumuz için bu cihazı her türlü kontrol edebiliriz. Fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Kutuyu açalım ve bağlantılarına bakalım. Bir test edelim. Gerçekten çalışıyor mu? Çalışıyorsa zaten artık simülatör sistemine monte etmek için ve buna bir Arduino bağlamak için olan aşamaya geçeceğiz. Şu an cihazın bir x modundayız bu arada. sıfır beş aldığımda bayağı güzel bir geniş açı oluyor. Ben kendi kameramda bu açıyı yakalayamıyordum. Hatta şöyle iki x, üç x yaptığımızda daha da arttırabiliriz ama şu an tabii ki ben sıfır beş veya birde çekeceğim. Hatta sıfır beş daha güzel gibi görünüyor. Hemen kutuyu açalım bence. Bu arada bu ürünü bayağı bir zor buldum. Yani alternatifleri var ama resim doğru değil. Bazen açıklama doğru değil. Birazcık arayarak buldum ama. Tabii en önemlisi hızlı kargoydu. Kutunun içerisinden zaten ilk çıkan parçamız devir saatimiz. Şu an simsiyah bir yüzey olduğu için hiçbir şey görünmüyor. Önde bir tane koruması var ama o korumayı kaldırsanız da zaten siyah bir cam var. İçindeki hiçbir şey belli olmuyor şu anda. Bu korumayı işlemleri yaptıktan sonra sökeceğim. Ne olur ne olmaz, çizilmesin. Arkada şöyle iki tane dörtlü giriş, bir tane de ikili girişi var. Şurada bir tane buton var. Bu butonla birazdan zaten ne işe yaradığına bakacağız. Kutunun içerisinden bir de büyük bir bölüm çıkıyor. Bundan da önce devir saatimizin bence bir çapına bakalım. Kumpas yardımıyla şu an altmış beş milimetre görünüyor. Yani iç tarafını ölçersem de burası elli yedi milimetre civarında. Hemen içinden çıkan diğer kutuyu da bir açalım. Bakalım hangi aparatlar var. Burada plastik aparatlar var. Bunlar tutturma aparatları, dışına, çevresine ve zemine tutturmak için şöyle plastik aparatlar. Kablo bağlantıları için soketli kablolar var. Bunun dışında bir tane civata var. Kaydırmaz bantlar. Herhalde bunlar çift taraflı veya kaydırmaz. Tam bilmiyorum. Bir tane alt plakası var. Bunların hepsine zaten birazdan bakacağız. İşimize yarayanları kullanacağız. Tabii ki bu aşamadaki en önemli şey devir saatini çalıştırmak ve bu devir saatine veriyi iletebilmek. İnternetten kabaca baktığım kadarıyla bu devir saatleri birbirlerine aslında şu kablo yardımıyla bağlanabiliyor. Mesela birini bu tarafa takıyorsunuz, diğerini öbür tarafa takıyorsunuz. Güç kısmını en azından dağıtmış oluyorsunuz. Sensör de şu ortadaki ikili olan soketten alıyor, yani sensör bilgisini. Bizim saatimiz devir göstergesi olduğu için devir bilgisini aslında şuradaki soketten alacak. Bizim başka bir saatimiz olmadığı için şu soketi, kısa çift taraflı soketi kullanmayacağız. Bir tane şöyle bir tarafı normal kablo, bir tarafı dörtlü olan soketi buraya veya buraya bağlayacağız. İkisi zaten birbirine paralel. Hangisine bağladığınızın bir önemi yok.
Bir de sensör için buradaki soketli pini kullanacağız. Umarım böyle olur. Zaten ilk önce bir enerji vereceğim sensörü bağlamadan. Buradaki kablolardan siyah zaten eksi. Diğer kısımlardan da bir tanesi büyük ihtimal devrenin çalışması, bir tanesi ışık, bir tanesi de buradaki belki pik ışığı varsa o pik ışığının yanmasını sağlayacak. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım. Bu arada devir saatimiz on iki voltta çalıştığı için buradaki voltajı on ikiye ayarlayıp denememi yapacağım. Kırmızı ve siyahı bağladım. Şimdi de sarı kablodan bir enerji vereceğim. Test edeceğim sırayla. Ve titremeye başladı. Şu an açılış animasyonlarını yapıyor. Ama kapanıyor. Tamam. Sarıyı hiç ayırmayacağım pozitiften. Bakalım ne olacak. Şu an bu aşamada kaldı. Bırakırsam ama kapanacak galiba. Evet, aynen. Yavaş yavaş sönüyor. Şimdi beyaza kapalıyken elektrik verdim. Herhangi bir tepki yok. Sarıya elektrik verdim. Beyazı basılı tutuyorum şu anda. Ve yandı, evet. Yani demek ki biz sarıyla tetikleyip beyazla bunu açmamız gerekiyor. Bayağı da iyi oldu şu anda. Arkada bir tuşumuz daha var. Bu büyük ihtimalle bizim şey tuşumuz. Bir bakalım. Basılı tutuyorum şu an. Öttü. Bir kez bastım. Sonra basılı tutuyorum. Şu an mavi yanıp sönüyor ama ne olduğu hakkında hiç fikrim yok. Beyazdayken basılı tutuyorum. Kırmızıya döndü ama bırakınca gitti. Basılı tutuyorum tekrar. Tekrar bastım. Basılı tutuyorum. Kırmızı alarm verdi, gitti. Evet, yani bu kısımları çok anlamadım. Bu arada içerisinden kitapçıkça çıkmadı ama internetten buna bir bakacağım ne olduğuna dair. Ee, aslında bu aşamadayken bir de şu sensör kablosunu test etmekte fayda var. Bunu kapatmadan hemen sensör kablosunu test edeceğim. Ama mecbur kapatacağım çünkü bu kabloları çekmem gerekiyor. Aa yok, tamam, süper. Şu an iyiyiz. Sensör kablosunu bağladım. Güç kablosunu bağladım. Bunu da artık yere koyacağım. Elimde tutmayacağım. Buradaki amacımız şu anda devir saati sensör girişinden verdiğimiz voltaja göre çalışıyor mu ona bakacağım. O yüzden buraya bir tane pot koydum. Artısını eksisini sağa sol bağlayıp bu şekilde test edebileceğiz. Sağdaki soldaki bacaklardan birini eksiye, fark etmiyor bu. Sadece çevirdiğiniz yönü değişir. Diğerini de artıya bağlıyorum. Daha sonra buradan güçlerimizi bağlıyorum. İnşallah bir sorun çıkmaz. Sorun çıkarsa çünkü biraz uğraşacağız gibi. Eksiği de eksiye bağlıyorum. Evet, şimdi açma işlemlerini ilk önce sarıyı değdiriyordum. Sonra beyazı bağlı tutuyordum. Şu an cihaz açıldı ama çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Şu an normalde bence çalışması lazımdı. Evet, çalışmıyor.
Projelerde her şey istediğiniz gibi gitmeyebilir. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Devir saatiyle uğraşıyorum. Potansiyometreyi bağladım. Her şeyi de doğru yaptığımı düşünmeme rağmen devir saati çalışmıyor. Bunun iki sebebi olabilir. Ya doğru şekilde veri iletmiyoruz, yani voltajla çalışmıyor olabilir. Ya da devir saatini kullanırken bir ayarı olması lazım. Bu ayara göre değiştirmemiz gerekiyor ama onu ben şu anda çözemedim. O yüzden internette birazcık araştırma yapmam gerekiyor. İnternette biraz araştırma yaptım ama bununla alakalı bilgi bulamadım. Kendisinin bir link sistemi var, yani sinyal gönderen kısım. Normalde sensörleri de oraya bağlamışlar. Muhtemelen kendisi bir data sinyaliyle çalışıyor. Yani tahmin ettiğimiz gibi analog sinyalle değil. O yüzden potansiyometrene bir tane Arduino bağlayıp kullanacağımız SimHub programı içerisindeki yazılımı da son haline getirip içerisine atınca asıl testimizi yapabileceğiz. O yüzden şu anda herhangi bir sorun yokmuş gibi devam ediyorum ama videonun ilerleyen kısımlarında sorun var mı yok mu hep birlikte zaten göreceğiz. Şimdi Arduino bağlantılarına bence geçelim. Elektronik kısma geçmeden önce bu videonun sponsoru P C Way'den size bahsetmek istiyorum. Kendilerine videoma sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. P C Way online P C B ürettirebileceğiniz bir platform. on santim on santime kadar olan P C B'lerinizi beş on adetlerde beş dolarlık bir fiyatla ürettirebiliyorsunuz ve bu P C B'ler gerçekten çok kaliteli. Standart ayarları seçtiğinde çift katmanlı çok kaliteli P C B'ler ürettirebilirsiniz. Bir firmada Ar Ge yapıyor olabilirsiniz veya kişisel olarak kendinize kart ürettiriyor olabilirsiniz. P C Way'i hızlı bir şekilde servis olarak kullanabilirsiniz. Çünkü P C B'ler üç dört günde üretiliyor, daha sonra kargolanıyor. E, kargo süresi de tabii seçeceğiniz kargoya göre değişiyor. Bu arada bahsetmekte fayda var. P C Way'de sadece P C B üretim hizmeti yok. Bunun dışında üç boyutlu baskı hizmeti var ve üç boyutlu baskı hizmeti sadece F D M değil, yazıcı teknolojilerin çoğu P C Way'de mevcut. Bunun dışında enjeksiyon kalıp hizmeti de veriyor ve C N C işleme hizmeti de veriyor. C N C'nin altında ise metal işleme ile birlikte plexi kesim hizmeti de mevcut. Yani bir projenizde lazım olacak P C B veya mekanik parçaları P C Way'den girerek hizmet alarak sağlayabiliyorsunuz. Ben de projelerimde bol bol zaten P C Way'i kullanıyorum. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi elektronik kısmından devam edelim ve bu proje nasıl sonuçlanacak hep birlikte görelim.
I'm busy, like, you know, but yeah. Yeah, we outside today. If you really looking for me, I'm miles away. I be with my peoples in the hideaway. They can only see me on the holidays. Yeah. All the years my dad been locked up, now he finally free. Breaking generational curses, yeah, that started with me. So all my fams and my friends, they depending on me. All this pressure on my back and I could hardly breathe. Ain't no shame in my game, I wear my heart on my sleeve. Got the heart.
Şimdi burada bir devre kartı oluşturdum. Bu devre kartını direkt olarak kullanabilirim ama şu an test amaçlı yaptım. Belki kutuya göre daha uygun bir şey yapabilirim. Eğer kutuya uygun olsa direkt bunu da kullanabilirim. Gerekli bağlantıları yaptım. Doğru olduğunu düşündüğüm şekilde. Şimdi SimHub uygulamasını atacağız. SimHub uygulaması şunu yapıyor. Oyundan aldığı verileri Arduino'ya bilgi olarak gönderiyor. İstediğiniz komutları. Bu sayede Arduino'ya bağladığınız çevresel donanımları da istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yani oyunla Arduino arasındaki iletişimi sağlayan program ve zaten birçok programı algılıyor.
Ve aynı zamanda birçok da farklı özelliği var. Program açtığınızda böyle bir arayüz geliyor. Bu arayüzden şurada Dash Studio veya Arduino seçeneklerimiz var. Burada istediğiniz şeyleri yapabileceğiniz farklı seçenekler de var. Mesela Next Gen ekranları falan da kullanabiliyorsunuz. Ben Arduino seçeneğine geliyorum ve burada Arduino içerisine kod atmak için buradaki tool'u açıyorum. Tabi bundan önce çok Arduino mu yoksa tekli Arduino mu kullanacaksınız? Ben şu an tek Arduino kullanacağım diyorum. Önceki ayarlar var veya sıfırdan oluşturabiliyorsunuz. Ben sıfırdan oluşturmayı seçiyorum ve aşağı doğru iniyorum. Şurada takometre var. Takometre dediği zaten bizim aslında R P M göstergemiz. Bunu on yapıyorum ve dokuzuncu pine bağlı ki ben de devrede bu şekilde bağladım. Aynı zamanda yan tarafta da Arduino'da yine dokuzuncu pini gösteriyor. Burada Arduino'yu artık bilgisayara bağlamam gerekiyor. Arduino'yu bilgisayara bağladığınızda gördüğünüz gibi buraya C O M üç geldi. C O M üçü seçiyorum ve burada benim kartım şu an Arduino Nano olduğu için Arduino Nano'yu da seçmiş bulunuyorum. Daha sonra buradaki kutucuğu işaretledikten sonra C O M port doğru seçili, kartım doğru seçili. Upload to Arduino'ya bastığınızda artık buradaki yazılım Arduino'nun içerisine atılıyor. Burada da ne aşamada olduğunu gösteriyor zaten. İlk yazılımı attığımda hata verdi çünkü Arduino Nano'larda eski bootloader ve yeni bootloader olarak iki tane seçenek var. Ben ilk eskiyi seçmiştim. Genelde kartlarım eski oluyordu bendekiler ama şu an yeni satın aldığım karta yeni bootloader gelmiş. O yüzden siz de bu detaya dikkat edebilirsiniz. Şu an Arduino içerisine yüklendi. Arduino'yu artık yerine oturtturacağım ve elektriği verdiğimde yazılımdan test edeceğim. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı bunu görmüş olacağız. Şimdi artık Arduino'yu takma zamanı. Şöyle U S B dışarı gelecek şekilde düzgün doğru olan şekilde takıyorum. Daha sonra güç kaynağı bağlayacağız ama şu anda buradaki güç kaynağından vermek istiyorum. Şu artı ucumuz. Göstergeyi de bu tarafa doğru döndüreyim. Neler olduğunu hep birlikte görelim. Bu da eksi ucumuz. Evet. Şu an göstergemiz geldi. Arduino'yu da bilgisayara bağlıyorum ve buradaki ayarları şimdi yavaş yavaş. Şimdi artık ekrandaki test R P M butonuna bastığımda buradaki, e, yazılımın, yani daha doğrusu takometrenin çalışması gerekiyor. Hemen bakıyorum. Evet, beş bin devre kadar yükseldi. Bayağı da güzel görünüyor bu arada. Sadece burada şöyle bir şey var. Takometre silindir kısmını anlamadım. E, burada on bin demesine rağmen şu an benim beş bin R P M'e kadar çıktığını görüyorum yazılımda. on altı dediğimde de sekize kadar çıktığını görüyorum. Yani iki kat kadar bir fark var burada. Bunun niye olduğunu anlamadım. Silindir sayısını sekiz yaptım. Bakalım ne olacak. Evet, tam olarak şunu susturalım. Bu arada çok yüksek şeylere çıktığımız için alarm veriyor. Şimdi şöyle, e, buradaki silindir sayısı dört iken on verdiğimde beşe kadar çıkıyordu. O zaman silindir sayısının ne olduğunu ben burada anlamama rağmen şu anda şey yaptım. sekize çıkardım. Hatta şunu bir dokuza getirelim. Bakalım dokuza çıkacak mı? Test R P M dediğimde de tam doğru istediğim noktaya geldi. Yani birazcık sapma var ama onu zaten ayarlayacağız. Yani şu anda takometremiz düzgün bir şekilde çalışıyor. Bunu artık kutulayıp bizim simülatörün üzerine yerleştirmemiz gerekiyor. SimHub programından da bazı ufak tefek ince ayarlar yapmamız gerekebilir. Onlara bakacağım ve daha sonra tabii ki bu cihazı test edeceğiz. Araba yarışı oynarken sizin kullanımınızı etkilemese de orada bir ibre görmek, analog bir ibre görmek gerçekten insanın çok hoşuna gidiyor ve oyun keyfinizi arttırıyor. Şu an takometremiz çalışıyor. Arduino tarafında herhangi bir sıkıntımız yok. Artık bu projeyi kutulayacağım ve daha sonra simülatörün üzerine yerleştireceğim. Şimdi Hadi o aşamalara geçelim.
Yo. Life theories, this nice delivery got me rated. Banana berries and smooth medleys overdated. The gelato is white cherries. Yeah, I'm more than faded. Drifting off in the five series. Cool like rollerblading, feel the fresh air. We like next day airing. Uh, still the best pair like your first set of earrings. Yeah, wait till you get here, it's gon' click like time sharing. All praises be, thought you knew you was God-fearing when it was time to man up, coming from the sandbox. Man, we had to find our way. We the illest tandem, I S O Nation fandom, side by side like Hov and yeah. Yeah, them guys that stand up, breaking through your sound box at any time of day. Look at what the brand of, now we in the skybox and we floating through the airways. We floating through.
But look at life. Used to stay up late, watch a Nick at night. Now we booking flights, staying in B and B's, it's five at night. People move funny with business, I let them see my wife. Cause she don't take shit from nobody, she swear she always right. Yeah, we living life, but them the lights.
Şimdi geldiğimiz noktayı özetlemek gerekirse takometremizdeki kendi kablolarıyla uzatmaları yaptık. Bir kablosu power kablosu kısaydı. Sinyal kablosu uzundu. Ben de power kablosuna ekleme yaparak sinyal kablosu kadar uzun hale getirdim. Uzun yapmamdaki sebep simülatör setine bağladığımda kokpit üzerinde herhangi bir şu kutu gibi bir şeyin bulunmaması. Bunu tamamen prizin yanına kadar indirip rahat bir şekilde yerleşimini sağlayabilmek. Eğer sizin yeriniz müsaitse bu kabloyu kısa da yapabilirsiniz tabii ki. Hatta bir tasarımla birlikte buradaki kutunun içerisindeki şeyleri şuraya böyle arkaya da gömebilirsiniz ama ben ayrı bir kutu yapmayı tercih ettim. İlk defa bu takometreyle çalıştığımdan dolayı ayrı bir kutu yapıp birazcık da aslında sistemi anlamak istiyorum açıkçası. Bir değişiklik gerekti, hemen kutuyu açıp rahat bir şekilde müdahale etmek istiyorum. Kutuyu incelememiz gerekirse kutunun bu taraftan zaten takometreye gidiyor. Diğer tarafında ise bilgisayardan bilgi alacak bir U S B portumuz var. Bu mini U S B. Micro U S B'ler zaten çok hassas oluyor biliyorsunuz. O yüzden mini U S B olması bayağı iyi ve burada da on iki voltluk bir girişimiz var. Yani bir adaptör bağlayacağım. Buradan da bilgisayara bağladığımda artık takometrem oyunlarda çalışır hale gelecek. Yani zaten bunu böyle sözle anlatmaya gerek yok. Şimdi bu sistemi simülatörün üstüne kuracağım ve hep birlikte oyunlarda test edeceğiz. Bence hemen başlayalım.
I'm focused.
Hadi bakalım.
If it's real, you know it's gon' come back. This that season, but there's no comeback. If you let go, then please don't run back. Cause if it ain't love, then we don't want that.
Yeah. Fuck that, I got bigger fish at the fry. Like, who gon' take care of my family when I die? So they can't say I failed with knowing they never try. Let's put our
Evet, şimdi ilk oyunu açtım. İlk önce Assetto Corsa açtım şu anda. Nasıl bir tepki verecek bilmiyorum ama çalışacak mı çalışmayacak şu an bilmiyorum. Şu an çalıştı bu arada. Onu görebiliyorum. Şu an çok iyi. <laughs> Bayağı iyi. Şöyle bakar mısınız?
Ve sekiz binden sonra burada da ötüyor. Bu arada mesela oyundaki ibre kadar hızlı artmıyor. Hani bir şey var ama e, ona yetişemiyor tabii. Şimdi gidelim bakalım. Belki bunun sekiz binini biraz arttırıp şey yapabiliriz. E, düşürebiliriz şeyini. Alarm tarafını. Çünkü sekiz bine geldiğinde alarm veriyor. Hadi bakalım.
Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım yaptığımız R P M saatini beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz ve bu tarz videolardan hemen haberdar olmak için de aşağıda abone ol butonuna basıp bildirimleri açabilirsiniz. Bu projeyi yaparken atölye epey bir dağıldı. Ben şimdi atölyeyi toplayacağım. Siz de bana simülatör serisinde yapmamı istediğiniz videoların fikirlerini aşağıda yorum olarak lütfen paylaşın. Yazdığınız fikirler arasından bir tanesini seçip onunla simülatör serimize devam edebiliriz. Bir sonraki proje videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.